Karadağ, Güneydoğu Avrupa'da Adriyatik kıyısında kurulu bir ülke.
Ülke nüfusunun çoğunluğu Karadağlılardan oluşuyor. Sırp, Boşnak ve Hırvatlar da bulunuyor ülkede.
Karadağ, Zeta Prensliği adıyla bağımsız bir il olarak kuruluyor. 12. yüzyılda Sırplar bu bölgeye yerleşip hakimiyet kuruyorlar.
Sonrasında yine birçok kez farklı yönetimler tarafından idare edilen bölge 1479 yılında Osmanlı hakimiyetine giriyor.
Osmanlı, Karadağ'ı iç işlerinde serbest bırakıp sadece vergi almakla yetiniyor.
Son olarak 1878 yılında Karadağ'ın bağımsızlığını tanımak zorunda kalıyor.
1946 yılında Sosyalist Yugoslavya oluşumuna katılan Karadağ, 1992'de çoğu ülkenin bu oluşumdan ayrılmalarından sonra Sırbistan'la Federal Cumhuriyet olarak Yugoslavya'yı devam ettiriyorlar.
1996'da Sırbistan ile bağlarını koparıp 2002 yılında Sırbistan Karadağ Devlet Birliği adı altında yeniden birleşiyorlar.
2006'da Karadağ'da yapılan referandumda %55 evet oyu çıkması sonucu ülkenin parlamentosu bağımsızlığını ilan ediyor ve günümüze kadar da böyle geliyor.
Balkan Journey'mizin favori yeri olan Karadağ'da gezdiğimiz yerleri şimdi anlatıyoruz.
İyi seyirler.
İyi seyirler. 2022 yazında kısıtlı tatilimizi arabayla yurt dışına çıkarak değerlendirdik.
14 günde 14 şehir görerek Balkan ülkelerini gezdik.
Bu video serisiyle yolculuğa dair tüm detayları anlatıyoruz. Bir ülkeye girerken sınır polisinin davranışı modunuzu pozitif ya da negatif etkileyebiliyor.
Hırvatistan'dan Karadağ'a girerken polis memurunun "Go Montenegro" diye bizi pozitif karşılaması çok hoşumuza gitmişti.
Dedi polis memuru. Geceliğine 45 euro verdiğimiz bu apart otelde dinlendik ve Karadağ dilinde Sünger Bob izledik.
Ülkeye gece girdiğimiz için nasıl bir cennette olduğumuzu fark edememiştik. Sabah olduğunda yola çıktık ama bu manzaraları es geçerek ilerlemek çok zordu.
Benim ayakkabılarım şansım yok.
Sürekli şurada mı dursak, burada mı dursak diye konuşurken yanımızdaki sandviçleri tüketmek için duracak bir yer bulmuştuk.
Karnımızı doyurduktan sonra tekrar yola devam edelim dedik ama çok fazla ilerleyemeden yine durduk.
Karadağ kıyıları güzelliklerle doluydu. Ya burası bizim Kız Kulesi'ne ne kadar çok benziyor derken adının Lady of the Rocks olduğunu öğrendiğimiz bu güzel yapıları drone ile kaydetmek istedik.
Adaların sinyal engelleyici mekanizmaları bulunduğu için çok fazla yaklaşamasak da aldığımız görüntüler bize yetti.
Mesnevi'den ders aldım, döndüm Mevlana'ya. Ben gerçi Şems'i seviyorum. Keyifli bir uçuşun ardından adacıkların hemen yanındaki tarihi bir yerleşke olan Perast'a girip yürümeye başladık.
No, thank you.
Burada ilk yerleşim Neolitik çağa kadar uzanıyormuş. Şehirde bazı yapılar Orta Çağ döneminden, bazı yapılar da 17. ve 18. yüzyıldan kalma.
Tarih kokan arka sokaklarına girip yürürken zamanda yolculuk yapmış gibi hissetmek mümkündü.
Bu kıyı kasabasında yürüyüş yaptıktan sonra yola devam edelim derken az sonra yine durduk.
Çünkü bu muhteşem dağları ve Adriyatik kıyısını drone ile kaydetmeden gitmek istemedik.
Bu kez kararlı bir şekilde arabayı sürdük ve Kotor'a kadar durmadık.
Kotor'da eski şehre girmeden önce surların üstüne çıktık ve biraz keşif yaptık.
Dağlar, kıyı, eski şehir hep birlikte harika görünüyorlardı.
Sonra eski şehrin içinde yürürken ne yapsak diye düşündük.
Eski şehrin arkasındaki dağın zirvesinde 1355 basamak aşarak ulaşılabilen Kotor Kalesi'ne çıkabilir miydik?
En az 1400 basamak vardı orada.
Üzerimizde halen Dubrovnik'ten kalma yorgunluk olsa da buraya gelmişken denemeden dönemezdik ve denedik.
Ve geberdik.
<laughs>
678, 679, 680. Daha kaç basamak var?
Zirveye yaklaştıkça manzara daha da güzel bir hal alıyordu ama çıktığımız her basamak daha dik gelmeye başlıyordu yorgunluktan. Yaklaşık 2 saat süren bu tırmanışın sonunda zirveye çok yaklaşmıştık. Çok yorulduk ama galiba buna değerdi.
Serkiş geberdi.
Ve zirvedeydik. Şehrin göbeğinde, havaalanına yakın bir yerde, tarihi ve korunaklı alanın üstünde drone uçurmak büyük riskti. Ama bilin bakalım bu riski kim alırdı?
Drone uçurmayacaksak 1400 basamağa niye çıktık ya? Bu arada uçuşta bir sürü sinyal müdahalesi yedik. Arada bir kontrolü kaybettik. Ama istediğimiz görüntüleri almadan inmedik. Veni, Vidi, Vici.
Biraz gerildik, biraz aşk dolduk, biraz kutladık ve güneş battıktan sonra zirveden aşağıya inmeye başladık.
Normalde termos çantamızda yiyeceğimiz vardı ama sandviç yapmaya dahi halimiz kalmamıştı. O nedenle önünde kuyruk oluşmuş salaş bir hamburgerciye girdik.
200 gram et içeren hamburgere sadece 4 euro ödedik. İki öğünlük doyduk gerçekten. O yorgunlukla konaklama için Budva'ya gittik ve hemen uyuyakaldık.
Sabah bu prensesi severek kendimize geldik. Bu tatlı apart otele gecelik 40 euro ödemiştik.
Sonra Budva'yı keşfetmek için yürümeye başladık. İlk olarak Budva'daki eski şehrin içinde bir galeriye girdik.
Burada 100 yıl önce Budva'da yaşayan insanların fotoğraflarına bakma şansımız oldu. Çıktıktan sonra fotoğraflarda gördüğümüz mekanları şehrin içinde bulmaya çalıştık. Çok keyifli oldu bizim için.
Burada birçok fotoğraf çektik ve Ulcinj'e gitmek için şehirden ayrıldık.
Yol üzerinde karşımıza çıkan Sveti Stefan Adası'nı kaydetmeden geçemezdik. Birazcık drone da uçurabildik.
Ulcinj'e doğru giderken yollar, manzaralar yine bildiğimiz gibiydi.
Ulcinj'de şehir merkezindeki sokaklar çok dardı ve muhtemelen yaz ayları olduğu için çok kalabalıktı.
Zaten yorgunduk ve kalabalığa girmeyi hiç istemedik. 30 euroya kaldığımız bu otelden drone uçurup etrafı ve gün batımını seyrettik.
Sabah olduğunda yeniden yürümek ve yorulmak için hazırdık.
Ulcinj'de bulunan Solana Tabiat Parkı'na gittik. Eğer şanslıysak flamingoları görebilecektik.
Girişte ve çıkışta kayıt defterine zamanları yazıyoruz. Biz içeride 3 saat kaldık ve bu sıcağın altında gerçekten piştik.
İçeride 3 saat vakit geçirip alanın yalnızca 3'te 1'ini gezebilmiş olmamıza şaşırdık. Tamamını gezmek çok zor, özellikle bu mevsimde. Bu alan 2019'da Avrupa Birliği uyum yasaları kapsamında korunmaya alınmış. Solana'da 55 kuş türü bulunuyormuş. Aynı zamanda kuşların göç duraklarından birisiymiş.
Önceden bu bölgede yoğun miktarda tuz çıkarılıyormuş. Bu yüzden bazı insanlar koruma altına alınmasına tepki göstermiş. Ancak doğasever insanlar tarafından karar memnuniyetle karşılanmış.
Girişte kuşların zarar görmemesi için drone uçurmanın yasak olduğunu öğrendik ve biz de onları korkutmamak veya bir kazaya sebep olmamak için drone uçurmadık.
İlk başta birkaç martı sürüsüne denk geldik. Biz yaklaştıkça martılar kaçıyordu. Bu nedenle uzaktan fotoğraflarını çekebildik.
Alan o kadar büyüktü ki flamingoları görmek için epey yürüdük. Ve sonunda çok yaklaşamasak da uzaktan flamingoları izledik, fotoğrafladık. Çok güzeldi.
Son olarak bize hatıra olarak düşürdüğünü varsaydığımız yerdeki kuş tüyünü alıp alandan ayrıldık. Solana'dan çıktıktan sonra yakındaki bir plaja gittik. Artık Adriyatik Denizi'ne girme zamanı gelmişti diye düşündük.
Fakat plaj çok kalabalık, su çok bulanık ve dalgalıydı. Adriyatik'le buluşmamız bu şekilde olmamalıydı. Bu nedenle bu plajın yakınında daha sakin olan özel bir plaja gittik.
Uhu. Güneşi burada batırdık ve fark ettik ki Ada Bojana'daki bu plajın bazı özel kuralları varmış.
Geceyi burada geçirdikten sonra sabah gün doğumunda Adriyatik Denizi ile buluşabildik.
Bu buluşma hem çok farklı bir deneyim hem de Montenegro'ya <laughs> mükemmel bir veda. This is my sexy voice. <laughs>
Sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere.
Tekrar görüşmek üzere. <laughs> Bye bye.
Bye. Bye.